Çıkacak. Şimdi birincisi şu. Dağların genel özellikleri gibi düşünelim. Türkiye'de dağlar nasıl uzanır? Doğu batı yönlü. Doğu batı yönlü uzanır. Bakın dağlar doğu batı yönlü uzandığı için buna bağlı olarak ulaşım yolları da ulaşım yolları da doğu batı yönlü uzanır. Yani dağları takip eder. Bu birinci maddemiz. Dağlarımızın uzanışı bakın. Kuzeyden güneye değil, doğudan batıya doğru. Ege'de olsa, Akdeniz'de olsa, Karadeniz'de olsa fark etmez. Bütün bölgelerimizde dağlar doğudan batıya doğru uzanır. Bir diğer maddemiz dağlarla alakalı. Bazı dağlarda buzullara rastlanır. Ama dağın yükseltisinin bakın dağın yükseltisinin iki bin iki yüz metreden fazla olması gerekiyor. Yani bizde zeminde sıfır metrede buzul olmaz. Dağların yüksek kesimleri de olur. O da her dağda değil. Yüksek dağ olması lazım. Hangi dağlar örneğin? Bakın Marmara'da Uludağ. Marmara'nın en yüksek dağıdır. Daha sonra İç Anadolu'da Erciyes Dağı. İç Anadolu'nun en yüksek dağıdır. Daha sonra Karadeniz'de Kaçkar Dağı. Karadeniz'in en yüksek dağıdır. Akdeniz'de Bolkar Dağları ve Aladağlar'da. Doğu Anadolu'da Sat Dağı, Cilo Dağı, Süphan Dağı, Buzul Dağı, Ağrı Dağı gibi. Bu dağların hepsinde buzul şekillerine rastlanır. Yani bunlar yüksek olduğu için buraya yağan karlar hiç erimediğinden o bölgelerde dağların yüksek kesimlerinde buzullara rastlanır. Yani Türkiye'de dağlarda buzul var mıdır yok mudur diye şıklarda veriliyor bakın. Örneğin soru soruyor, diyor ki aşağıda verilenlerden hangisi Türkiye'nin dağlarına ait bir özelliktir ya da değildir diyor. Şıklarda Türkiye bazı dağlarda buzullanma vardır derse ne diyeceğiz? Doğru diyeceğiz, yanlış demeyeceğiz. Şimdi Türkiye'de bir noktayı özellikle belirteceğiz. Akdeniz ve Karadeniz'de dağlar kıyıya paralel